Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri makyaj videosu çekmemiştim ve bir sürü mesaj almıştım bununla ilgili. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Gerçekten makyaj videosu çekmeyi özlemişim ve de unutmuşum. Zamansızlık, işte annelik, taşınmak, o kadar çok şey yaşadım ki son bir buçuk iki yılda beni takip edenler bilir. E, o yüzden böyle makyaj enerjim ve motivasyonum hiç yoktu neredeyse. Şimdi o motivasyonu sayenizde almışken makyaj videolarına geri dönmek istedim ve değişen günlük makyajımı size e, göstermek istedim. Aslında hem ürünlerim hem makyaj tarzım değişti bu süreçte. E, tabii de yine az önceki dediğim gibi annelik hayatımı o kadar çok etkileyen bir şey oldu ki zamanım da yoktu. Öyle uğraşacak enerjim de yoktu. Bir de sürekli bebekle temas halinde olduğum için yoğun ve ağır makyaj yapma isteğim de yoktu. E tabi moda da değişti. Artık eskisi gibi çok yoğun makyaj modası da yok. Bunların hepsi bir araya gelince işte bu günlük makyajım oluştu. Eğer bu makyajı izlemek ve hangi ürünleri kullandığımı görmek istiyorsanız lütfen videoya devam edin ve beni takip etmeyi, likelamayı unutmayın. Arkaya eskisi gibi geldi. Bazıları diyordu, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Uzun zamandır takip edenler bilir. Saçların açık nasıl makyaj yapıyorsun? Alışmışım. Evet, şimdi aslında eski videolarıma baktığımda ne kadar çok makyaj tarzımın değiştiğini görüyorum. Tabii araya epey zaman girdi, annelik vesaire vakit olmadı. Bir de moda değişti derken artık o eski eyelinerlı daha yoğun makyajın yerine hafif, parlak, daha böyle güzel görünen, sağlıklı görünen bir makyaj tarzına bıraktı. Şimdi o makyaja başlayalım. Daha önceden cildimi nemlendirmiştim. Nemlendirmeyi hiç ihmal etmiyorum çünkü çok mat ve soluk bir görüntü yaratıyor. E, bu yüzden nemlendirdim. E, şimdi ten makyajıma geçeceğim. Günlük makyaj olduğu için yine ağır fondöten öyle şeyler kullanmıyorum. Eskiden beri beni takip edenler bilir. Çok fazla fondötenci bir insan değilim. O yüzden şimdi normal concealer, gözaltı öyle devam edeceğiz. Burada Max Factor'ı kullanacağım. Bu aslında en ideal gözaltı ürünüm değil fakat yine de seviyorum. Bir tane koyu rengim vardı, o bitmiş. Resmen buraya taşınalı bir yıl olacak ve hala tam olarak yerleşemedim. Özellikle benim odam yok, yani yerleşilemiyor hiçbir şekilde. Çünkü bebek her zaman öncelikli olduğu için ona vakit ayıramıyorum. Eksiklerimi alacak ve bakacak zamanım çok olmuyor. Bu yüzden de çok zaman geçti. Uzun yıllar B B kremciydim. Fakat artık cildimde hiç ağırlık istemiyorum gerçekten. O makyaj ağırlığından nefret eder oldum. Bir de yani ufak, yine <laughs> aynı konuya gelecek ama bebek olduğu zaman yüzünde çok kalıntı istemiyorsun sürekli onunla kucak kucağa olduğun için. O yüzden yüzümde minimum kalıntı.
Şimdi biraz da bir yüzümü yayayım. Burada birazcık M A C'ten yardım alacağım. Kızarıklıkları güzelce kapattım. Morartıları kapattım. Şimdi yine M A C'ten devam ediyorum. En sevdiğim pudradır kendisi. Bu pudradan şaşamıyorum çünkü gerçekten çok güzel mat bitişli mükemmel bir pudra. Günlük makyajımda her zaman var. Şimdi dedim ya eskisi gibi hiç artık öyle şeyler <laughs> yapmıyorum yani. Koyu gözler, daha böyle e, mat ve patlak dudaklar. Mm-mm. Şimdi e, eskiden de aslında şunu yapıyordum. Allığı böyle gözlere falan da iyice yayıyordum. Fakat artık genelde krem allık kullanıyorum. Krem bronzer kullanıyorum. Onlar bana daha güzel bitiş hissiyatı veriyor. Yüzümü daha iyi hissettiriyor ve daha canlı hissettiriyor. Burada biliyorsunuz meşhur Chanel'in bronzer'ı. Ondan destek alıyorum. O gerçekten muhteşem bir bronzer yani. Ne krem bronzerlar denedim. Bu hissiyatı vermedi. Bir de ben birazcık kokuya düşkün bir insanım. Yani böyle güzel kokan her makyaj malzemesine bayılıyorum. Şimdi allıktayız. Ama allığı gözlere de kullanacağız. En sevdiğim doğal bitiş oluyor. Nars'ın Laguna'sını kullanıyorum burada. Yine benim favorilerden. Yani burada zaten kullandığım her şey günlük makyaj favorilerim oluyor. Gözlerde vazgeçemediğim, Türkiye'den beri her zaman çok severek kullandığım Flormar kahverengi göz kalemim. Bunu her neredeyse makyaj videomda önermekten bıkmamışımdır. Hemen onu gösteriyorum. yüz beş Flormar'ın en güzel kahverengisi bence. Şimdi bunu azıcık böyle eyeliner gibi ve içlere kullanacağım.
Kalemle bu içe sürmeyi çok seviyorum. Çünkü gözlerin o beyaz kısmının görünmesi çok hoşuma gitmiyor ve bence gözlere daha anlamlı bir ifade katıyor. Bu yüzden benim her zaman tercihim içine, e, altı olmasa bile üstte mutlaka kaleme devam etmek. Şimdi en sevdiğim Flormar kahverengimi de kullandığıma göre sıra kirpiklerde. Eskiden bu kadar çok kirpik kıvırıcı kullanmıyordum. Fakat artık gerçekten vazgeçilmezim. Her makyajda mutlaka kirpik kıvırıcı kullanıyorum. Çünkü benim kirpiklerim çok olmasına rağmen dümdüz kirpikler. Bu yüzden mutlaka kıvrılmaya ihtiyaç duyuyorlar. Daha önce de TikTok videolarının birinde bir taktik öğrenmiştim ve gerçekten bence işe yarıyor. Onu hemen göstereceğim. Bunu böyle kirpik kıvırıcıya koyuyoruz. on kere bas çek. Bayağı güzel kıvrılıyor. Şimdi maskara zamanı. Maskarada da iki tane favorim var bu ara. Onlardan birisi Fenty'nin en en sevdiğim maskaralardan şu anda. Benim kirpiklerime çok iyi oluyor. Diğer tarafa geçelim. Yine on kere bas çek. Bence on kere bas çek bayağı iyi yani. Şimdi yüzüme birazcık ışıltı katmak, highlighter uygulamak istiyorum. Onda da Dior'un en sevdiğim highlighter'ını kullanacağım. Sadece bir dokunuş. Kaşlar. Kaşlarda uzun zamandır Anastasia Beverly Hills'i kullanıyorum. Fakat bundan pek memnun değilim. Bitireyim diye uğraştım durdum ama artık dayanamayacağım galiba. Stick olanına geçeceğim. Aslında dokusundan çok memnunum. Hiç beyazlık falan yapmıyor yani. O konuda beni tatmin ediyor. Fakat böyle kullanmayı hiç sevmem. Hatta lip balmları da böyle kullanmayı hiç sevmem. O yüzden stick olarak kullanmak bence çok daha iyi. Ama kaş kalemim hala değişmedi. Hala favorim Sephora. Sephora'nın Midnight Brown'u. Bununla kaşımı boşluklarını dolduruyorum.
Ve dudaklar. Dudaklarda mükemmel bir kalemim var. Çok sevdiğim N Y X'ten. Bu zaten Hailey Bieber'ın e, favorisiymiş ama ben aslında ondan duymadım. Daha önceden görmüştüm. Nereden gördüm? Bir e, yine bir TikTok'tan, <laughs> bir TikToker'dan görmüştüm. Make-up artist olan. Bayılmıştım orada. Hemen almıştım. Sonra öğrendim ki Hailey Bieber'ın da zaten favori kalemiymiş. Bayılıyorum buna. Bununla her zamanki gibi dudak kalemimi sürmeden yine de çıkmıyorum. Fakat bir tık daha farklılık var eskiye göre. Şimdi ister bu şekilde kullanabiliriz. Fakat artık ben tam bir lip gloss bağımlısıyım. <laughs> Ve bu aralar favorim Fenty'nin bu lip gloss'u. Muhteşem bir şey. Dudakları yakıyor ve böyle gerçekten dolgunlaştırıcı etki yaratıyor. Çok seviyorum hissini. Ve böyle parlak bal rengi olmasını da seviyorum. Her şeyle kullanabiliyorsunuz. Bayılıyorum. Şimdi bunun yanında aslında sevdiğim birkaç şey daha var. Kesinlikle göstermek isterim. Buna göre nispeten fiyatı daha uygun ve bence kullanılabilir. Essence'in bu harika bir numara olması lazım. yüz iki. yüz iki numarası çok güzel. Bunda da aynı etki var. Daha dolgunlaştırıcı etki var. Muhteşem bu da. Essence mutlaka edinin. Sanırım gratislerde vardı hala. Bir de N Y X'ün e, bu ürünü. Ben bununla işbirliği yapmıştım geçen sene. O günden beri bayılarak kullanıyorum gerçekten. Bu bunlar gibi dolgunlaştırıcı etkiye sahip değil ama dudaklara acayip bir bakım yapıyor ve çok hoşuma gidiyor gerçekten benim. Bunların üçü favorim. Şimdi aslında benim işim bitti. Bu benim artık böyle saçlarımı da düzelteyim. Günlük makyajım. Fakat yine son zamanlardaki favorilerimden biri, arada bir bu günlük makyajı çok da abartmadan kahverengi eyeliner ekliyorum. Yine N Y X'ten. Onu da eklemek istiyorum şu anda. Bir tık daha farklı olsun. N Y X'in bu kahverengi eyeliner'ı. Eskiden hiç sevmezdim kahverengi eyeliner. Hep siyahçıydım ama şu anda bayılıyorum. Maskaradan sonra da pek iyi olmadı ama bir tık bir çekiklik istedim.
Bu benim birazcık zamanı olmayan anne makyajıma benzedi. Onu izlemeyenler buraya onu bırakıyorum videosunu. Evet, değişen günlük makyajım böyle. Eski takipçilerim iyi bilir ki ben böyle siyah eyelinerlar seven, genelde böyle mat, sadece dudak kalemiyle olan e, bir günlük makyaja sahiptim. Zaman, e, taşınmak, annelik, her şey, moda benim günlük makyajımı bu hale getirdi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala takip etmiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.